Güne Honda Civic'le başlıyoruz. Aracımızın dün Type R Body Kit uygulamasını yaptık ve ses sistemi uygulama yapıyoruz. Aracımıza iki takım JBL mid takımı gireceğiz. 5 kanal bir amfiyle besleyeceğiz. Basımızla beraber montajını gerçekleştireceğiz. İşlem sonrası yeniden paylaşırız. Herkese hayırlı günler, hayırlı işler dileriz.
AMG Tuning'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Honda Civic'ti. FC5 kasa aracımıza komple Typer Bodykit uygulaması yaptık. Bodykitimizle beraber ön panjurumuz komple değişti. Tamponumuz değişti. Müşterimizin isteği üzerine detayları karbon desen üzerine piyano black olarak gerçekleştirdik. Honda logolarımızı da ön arka ve direksiyon olarak yeniledik. Yan marşpiyer bıçaklarımız da yine Type R model olarak özel karbon desenin üzerine piyano black olarak işledik. Arka tamponumuz değişti. Arka tamponumuz detaylar piyano black. Normalde body kit'te 3 tane egzoz olarak görüntü vardır. Biz daha orijinal olsun diye 3 egzozu da Akrapovic olarak yine karbon desen aracı birebir tamamlasın diye 3 egzozumuz da aktif olarak çalışıyor. Yine Type R spoilerimiz orijinalinde olduğu gibi birebir üst taraf siyah, alt taraf gövde renginde olacak şekilde montajımızı gerçekleştirdik. Stoplarımız değişti. Müşterimiz bu modeli seçti. Oldukça da yakıştı. Aracımıza komple ses sistemi uygulaması yaptık. Aracın iç aksamlarını komple FC5 yani Honda Civic'e özel karbon kaplama yapıldı. Tweeter'larımız, hava menfezlerimiz, konsolun olduğu grup komple karbon yapıldı. Kol dayamamız hem ön taraf hem arka taraf komple karbon yapıldı. Normal tuşların olduğu bölüm 4 kapıda yine karbon yapıldı. Bunlar Honda Civic'e FC5 kasaya özel üzerine geçme şekilde normal malzemeyi karbon kaplamıyoruz. Hazır bunların kalıpları elimizde mevcut. Müşterimiz de zaten bütün karbonları sağ olsun tercih etti. Aracımıza ayak altı ambiyans uygulaması yaptık. 4 bölgeye. Bunlar cep telefonu aplikasyonu ile beraber değişiyor. İstediğiniz rengi seçebiliyorsunuz. Aracımıza komple ses sistemi yaptık. İki takım JBL mid takımı yaptık tweeterları ile beraber. Arkaya 5 kanal bir amfi ve 4X 30 santimlik basla beraber güzel bir ses aldık. Ekranımız değişti araçta. Dokunmatik hassasiyeti oldukça yüksek. Arka başlıklara da yine ekranlarımızı taktık.
Aracımıza ön ve arkalara iki takım JBL mid takım uygulaması yaptık. Aracımıza 5 kanal bir amfiyle besledik. Arkaya 30 santimlik 4X basımız yapıldı. İşlemimiz yaklaşık ses sistemi 6 saat sürdü. Body kitimizi de beraber toplam 2 gün içerisinde aracın iç ve dış tüm aksamlarını bitirmiş olduk. Ayak altı ambiyansımız dahil. Ekranımızın dokunmatik hassasiyeti oldukça yüksek. Elimizde tüm araçların Android ekranları mevcut. Ses sisteminin kalitesi gerçekten üst seviye. Logomuz setle beraber değişti. Ön arka logomuz, direksiyon üzerindeki logo. Dilersen bir de arka ekranlara bakalım. Müşterimizin isteği üzerine aracımıza eğlence paketi uygulaması yapıldı. İki başlık birbirinden bağımsız olarak çalışıyor. Cihazlar hem internete girebilir hem USB üzerinden klip müzik dinleyebilir. Çocuğunuz varsa arkada çizgi film izleyebilir, film izleyebilir. Gerçekten araca müşterimiz hakkını verdi. Biz de gerekeni yaptık. Ekranlarımız gerçekten etkileyici oldu. Bunu aracı sattığınız zaman araçla beraber vermek zorunda değilsiniz. Bunlar sökülebiliyor ve diğer yeni aldığınız araca da montaj yapılabiliyor. Bu işlemleri yaparken aracı kesinlikle delme kesme işlemleri olmadı. Aracın orijinalliğini kesinlikle bozmadık. Yaptığımız işlemlerde de kesinlikle aracınızın orijinalliğini bozmuyoruz. Bu anlamda müşterimize güven verebiliyoruz diyebilirim size. Dilersen gel bir de arabanın arka tarafına bakalım. Vural Bey 2 gün önce sağ olsun aracını bize teslim etti. 2 gün sonra aracın Type R dönüşümü, iç karbonları, ayak altı ambiyansı, komple ses sisteminin işlemlerini tamamladık ve kendisine teslim ediyoruz. Ayağına sağlık. Nasıl buldun Vural'cığım? Aracını bıraktın bize.
Tek kelimeyle AMG Tuning. O kadar.
Teşekkür ediyorum. Ayağına sağlık. Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler.
İyi günlerde kullan.
Sağ olun. Elinize sağlık.
Görüşmek üzere.